Selamlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün elektrikli araç almak isteyenlerin ama hep bir korkusu olanların, evlerinde elektrikli araç şarj istasyonu olmayan insanların derdine derman olacak videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açık bir alandayız ve benim evim de burada. Benim kapalı bir otoparkım yok ve ben bir Tesla sahibiyim. Tam 2 aydır kullanıyorum. 5000 kilometreye yaklaştım. Şarj istasyonu olmaması bir dert mi? Hiçbir dert değil. Gayet mutlu mesut kullanıyoruz. Hiçbir zorluğunu çekmedim. Neden olduğunu da size anlatacağım. Siz de bana eminim ki hak vereceksiniz. Öncelikle İstanbul gibi büyük bir metropolde yaşıyorsanız artık her yerde DC yani hızlı şarj dediğimiz istasyonlardan mevcut. Size bunu uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Yani İstanbul'da, İstanbul gibi büyük şehirde yaşayan insanların şarj konusunda kesinlikle hiçbir sıkıntısı olmayacağını buradan size söylüyorum. Diyelim ki İstanbul'da yaşamıyorsunuz, daha kırsal bölgelerde yaşıyorsunuz. Onların zaten hiçbir derdi yok. Ben evimin önünde park alanı olsa evdeki prizden inanın kablo çeker yine bu aracı şarj ederim. Çünkü elektrikli araçlarda mobil şarj dediğimiz bir olay var. Ev prizinden de eğer sigorta amperiniz yeterliyse şarj edebiliyorsunuz. Birazcık daha fazla uzun sürüyor tabii ki. 10-15 saatleri buluyor. Ama bu en basic yöntem. En başlangıç yöntemi diyebiliriz. Ama ona rağmen de yine de evden bu aracı şarj edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Benim ailem Ayvalık'ta yaşıyor. Ben orada o şekilde kullanıyorum ve gayet mutluyum. Bugün çok rüzgarlı ve soğuk bir havadayız. Sizlere zorlu şartlarda bu videoyu çekiyorum. İnşallah ses sağlıklı bir şekilde geliyordur. Gelmiyorsa da kusuruma bakmayın. Şu an aracımın şarjı %30 seviyelerinde. Hafta sonu gezmesi yapacağız eşimle. %30 şarj da bize hayli hayli yeter ama yine de sizlere örnek olsun diye ne yapıyoruz, biz nasıl hayatımızı devam ettiriyoruz elektrikli araçla, onu size göstereceğim. Örneğin telefonumuzu açtık. Benim sıkça kullandığım bir uygulama var. Lixium. Buradan uygulamayı açıyorum. Şu anda bulunduğum bölgedeki şarj istasyonlarını görebiliyorsunuz. Ne kadar çok. Yani envai çeşit şarj istasyonu var. İstediğiniz yere, istediğiniz zaman gidip şarj edebilirsiniz. Biri uygun değilse bir kilometre ilerideki muhakkak uygun oluyor. Diyelim ki siz Esenler'de oturuyorsunuz ve bir elektrikli araç almak istiyorsunuz. Esenler'i seçtiğiniz zaman bulunduğunuz bölgede ne kadar şarj istasyonu olduğunu tekrar görebilirsiniz. Diyelim ki Bağcılar'da oturuyorsunuz ve yine elektrikli araç almak istiyorsunuz ve korkuyorsunuz bu durumdan. Bağcılar'ı seçtiğimiz anda bakın Tuna Mahallesi'nden doğru uzaklaşıyorum. Çevredeki şarj istasyonlarını tekrar görebiliyorsunuz. Yani İstanbul'da yaşayıp şarj sıkıntısı çekme ihtimaliniz yok gibi bir şey. Bir de Anadolu yakasından örnek verelim istiyorsanız. Neresi diyelim? Örneğin Ümraniye'de oturduğunuzu varsayıyorum.
Ümraniye dediğimizde konumu seçelim ve Ümraniye çevresindeki de şarj istasyonlarını şu an görebiliyorsunuz. Yani bu konuda dert edeceğiniz hiçbir şey yok. Benim yaşım 33. 18 yaşından beri bir fiil araç kullanıyorum. Ben de benzinli araçtan geçiş yaptım. Ve geçmeden önce benim de aklımda bir sürü soru işareti vardı. Acaba şarj konusunda sıkıntı yaşayacağım mı? Bir kapalı otoparkım yok. Evimin altında şarj edemezsem bu araçla hayatımı idame ettirebileceğim mi gibi bir sürü soru işareti vardı kafamda. Ama aldıktan sonra yani bugüne kadar neden geçmemişim? Neden elektrikli araç serüvenimi bu kadar geç başlatmışım? Kendime kızdım. Şu anda benim aracımın şarjı %30. Gideceğim yakındaki bir şarj istasyonuna. Aracı %30'dan %80'e şarj edeceğim. Günlük kullanımda %80 gayet yeterli bir oran. %100'ü beklemenize gerek yok. Çünkü %0'dan %80'e örnek veriyorum. 20 dakikada geliyorsa %0'dan ya da %80'den %100'e bir 20 dakika daha sürüyor. Ve bu size çok fazla bir kilometre vermiyor. O yüzden bunu beklemiyoruz. Tıpkı benzin istasyonundan benzin alırmış gibi 20 dakikada şarj ediyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. O zaman hadi birlikte Tesla aracımı şarj etmeye doğru gidelim. Şimdi şarjımız %31. Buradan haritamıza girelim. Yakındaki istasyonlarımıza bakalım. En yakıt istasyonu var. Bunu seçiyoruz. Rota oluştur diyoruz.
Şimdi sağ tarafa dönerek 19.
Bunu seçtiğimiz zaman hızlı şarj için bataryayı da ön koşullandırma yoluyla ısıtıyor ve vardığımızda çok daha hızlı bir şekilde şarj ediyor. Birlikte zaten %30'dan %80'e ne kadar zamanda gelecek göreceğiz. Kamerayı Kübra'ya devrediyorum ve ben yola çıkıyorum. Eminim ki birçoğunuz elektrikli araçları görüyor ama bir apartman dairesinde oturuyor ve diyor ki bizim şarj edecek imkanımız yok.
Şimdi sağ tarafa dönerek ardından 7.
Alsak nerede şarj edeceğiz? Yani ben de öyle düşünüyordum ve bu sebepten dolayı birçok kere elektrikli araç serüvenimi ertelemiştim. Ama hiç öyle bir şeye gerek yokmuş. Yani haftada bir gün 20 dakika bir yerde durup %80'e kadar şarj ettiğiniz zaman hiçbir zorluğunu görmüyorsunuz. Uzun yolda zaten hepimiz hızlı şarj istasyonlarını kullanıyoruz. Haftada bir gün bir yerde durup %80'e kadar şarj ettiğimizde inanın hayatınızdan çok bir şey kaybetmiyorsunuz. 5 dakika benzin istasyonuna girip uğraşmak yerine 15-20 dakikada aracınızı %80'e kadar şarj edip 300 kilometre menzil elde edebiliyorsunuz ve bu gerçekten çok iyi. Özellikle İstanbul trafiğinde iş çıkışı evinize gittiğiniz zaman inanılmaz az derecede yakıt sarfiyatınız oluyor. Sanki hayatımdan benzin parasını çıkardım gibi bir şey yani. Şu anda elektriğe harcadığım para o kadar az ki anlatamam. Özellikle İstanbul'da Yani artık benzin istasyonlarında bile sıra olabiliyor. Ben eski aracımla sabahları işe giderken bir benzin istasyonuna uğrardım. Bazen önümde 3-4 araba sıra olabilirdi. Onları beklerdim. Bazen yarım saatimin gittiğini biliyorum arkadaşlar. Ama bu şekilde hayatımı programladım. Örneğin evimin yanında hızlı bir şarj istasyonu var. Diyoruz ki eşimle hadi bir kahve içmeye gidelim. O sırada da arabayı şarj ederiz. Çıkıyoruz. Arabamızı 20 dakikada %80'e getiriyoruz. Sosyal <laughs> hayata bile etkisi var yani, öyle söyleyeyim. 8 dakikalık kısa bir mesafe vardı zaten. 2 dakika kaldı yolumuz. Birazdan şarj istasyonunda olacağız. Arabamızı şarj edeceğiz. Daha önce de belirttiğim gibi ben bu araçla neredeyse 5000 kilometre yaptım. 4900'de şu anda kilometremiz. Benim ailem Ayvalık'ta yaşadığı için ben de İstanbul'dayım. Ayda bir zaten öyle bir uzun yolum oluyor. Onun dışında bir Antalya Kaş yaptım bu araçla. O zaman YouTube'a video çekmiyordum. Bunları sizinle paylaşamadım. Ama Kaş buradan yaklaşık 850 kilometre mesafede bir yer. 3 kere falan şarj ettik giderken. Orada bile, yani ilk defa aracı aldım, Kaş'a gittim. Orada bile bu kadar tecrübesiz olmama rağmen hiçbir şekilde zorluk yaşamadım. Çünkü artık Türkiye'nin her yerinde birçok noktada şarj istasyonu var. Neden peki elektrikli araç öneriyorum? Öncelik olarak en büyük nedenini söylüyorum arkadaşlar. İstanbul'da yaşıyorsanız, ev iş arası gidip geliyorsanız trafik çilesinde hem yakıt masrafı olarak hem de dur kalk olarak elektrikli araç gerçekten bir nimet. Neden diyeceksiniz? Ne farkı var? Hemen sizlere farkını da söylüyorum. Elektrikli araçlarda bir vites olmadığı için o vites geçişlerindeki sarsıntıyı hiçbir zaman yaşamıyorsunuz. Gaza bastığınız anda araba pamuk gibi gidiyor. Gazdan ayağınızı çektiğiniz anda da yavaşlıyor. Tek pedalla müthiş bir şekilde aracı sorunsuz kullanabiliyoruz. Ve trafikte hiç yormuyor. Onun dışında sessizlik. Bakın şu anda şehir içinde gidiyorum. Ne bir motor sesi, ne bir gürültü, hiçbir şey yok. Gerçekten kafamız o kadar rahatladı ki artık yani. Hele ki dizel motor kullanıp elektrikli araca geçenler bunu daha iyi anlayacaklar. Kafamız o kadar rahatladı ki anlatamam. Elektrikli araçla yolculuk yapmak çok büyük bir konfor. Üçüncü olarak gelecek, bence bu benim şahsi fikrim. Buna katılmayanlar da olabilir. Elektrikli araçlarda ben hibrit teknolojisinin de ileride çok fazla yaygın olacağını düşünmüyorum. Çünkü işin içinde fosil yakıt varsa o gelecek bir teknoloji değil bana göre.
Gelecek elektrikli araçlarda şu anda 15 dakika şarjla 1000 kilometre menzil giden batarya üzerinde çalışıyor Çinliler. Hatta bazı firmalar yaptı bile sanırım. O yüzden geleceğin teknolojisi elektrikli araçlar. Ne kadar geç buna adapte olursanız ileride o kadar büyük hem pişmanlığını yaşarsınız hem de zorluğunu yaşarsınız. Şarj edeceğimiz yere geldik. Hemen istasyonumuza yanaşacağız. Şarj istasyonumuza şimdi yanaşıyoruz. Ve şarj istasyonundayız. Hemen sizlere kısaca şarjımı gösteriyorum. Şarjım %25. Bakıyoruz. Sorry. %25 şarjla bile zaten 100 kilometre bana yol veriyor. Ama 20 dakikada kaç kilometre menzilimiz olacak birlikte göreceğiz. Şarj alanımıza geldik. Şimdi aracımızı şarja takacağız. İstanbul'da bugün fırtınalar kopuyor. Araç yanaşıyor hayatım, dikkat et. Hemen şarj kapağımızı açıyoruz. Soketimizi çıkarıyoruz. Şöyle dönüyoruz. Ve soketimizi takıyoruz. Buradan uygulamamıza giriyoruz. Aracımızı seçiyoruz. QR kodumuzu okutuyoruz. Şarjı başlat diyorum. Ve şarjımız başladı. İçeriden anlatmaya devam edelim. Şarjımız şu anda başladı. Şarj sınırımız %80'de. 35 dakika gösteriyor. Normalde bu daha hızlı olması lazım. Çünkü burası 180 kW'lık bir yer. Ama sanırım cihazda sorun var. 75 ile şu anda şarj ediyor. Olsun, başka bir soketle uğraşmayacağım. Burada bekleyeceğim bunun şarj olmasını. Hatta belki Kübra'yla gider bir kahve içer geliriz. O sırada da aracımız şarj olur. Şimdilik bu kadar. Geldiğimde göstermiş olurum. Şarj işlemimiz tamamlandı. Şimdi soketimizi sökeceğiz arabamızdan. Biz kahvemizi içtik. Şarj çoktan bitmişti. Şarj daha hızlı, kahve daha yavaş içiliyor bilginize. Evet arkadaşlar, %80'e gelmiş şarjımız. Hemen bakıyoruz. 314 kilometre menzilimiz var. Ve kaç dakikada size %80'e geldiğimizde hemen gösteriyorum. En yakıt uygulamamızı açıyoruz.
Gördüğünüz gibi %26'ymış şarjımız. %79 diyor bitiş ama %80, onu yanlış söylemiş. Tam tamına 26 dakikada %80'e gelmiş arabamızın şarjı ve 319 TL ücret tutmuş. Bence gayet başarılı, gayet güzel. Elektrikli araba almak isteyenler için kullanıcı deneyimi olan bu videoyu sizler için çektim. Umarım işinize yaramıştır. Aklınızda bir soru işareti olursa seve seve yorum yazabilirsiniz. Cevaplarım. Biz gayet memnunuz elektrikli aracımızdan. Hiç pişman değiliz. Kapalı otoparkta şarj etme imkanımız olmamasına rağmen bu şekilde hayatımızı sürdürüyoruz ve hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. O zaman bu videoda bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.